Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz B P Türkiye'nin Gelişim Seninle Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında bir video serisine başladık. Ee, bakış açını değiştir. Bununla ilgili size e, bir sürü video hazırlayacağım daha ama önce e, Gelişim Seninle'nin Instagram hesabına gelmiş olan sorular var bana. Onları yanıtlayacağım. Bir de not, gelişim seninle nokta com adresinde yazılarımla ben de karşınızdayım. Ayrıca kendinizi geliştirmeniz için çok güzel farklı yazılar, farklı yazarlar var. Onları da takip etmeniz için açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Evet, hemen ilk soruyla başlıyorum. Alta yazalım şöyle bir tane soru. Ya kim mükemmel? Önce ona bakmak lazım. Böyle bir standart yok. Hiçbir şey mükemmeli tam anlamıyla olmuşu yok aslında. Kime göre, neye göre, bu çok tartışılacak bir konu. Ama elimizden gelenin en iyisini yapmak, yani yapabildiğimizin en doğrusunu, en e, istediğimiz gibisini yapmak e, bence yeterli. Orada belli bir yere kadar e, iyileştirme yapabiliyorsunuz. Fakat başka birisi sizin yaptığınız en iyiyi belki çok beğenmiyor. Siz orada kendinize göre en doğrunun ve düzgünlüğünün ne olduğuna karar vermeniz lazım. Yaptığınız iş ne olursa olsun. Ee, tabii ki başkalarından gelen eleştirilere de açık olmak, onlardan öğrenebileceğiniz şeyler olduğunu da unutmamak gerekiyor. Mükemmeli yapacağım diye de ayrıca e, çok fazla da zorlamamak lazım. O zaman iş yapamazsınız. Bir yere kadar gelir, her şey durur e, ve ilerisi olmaz. Dolayısıyla e, burada kendinize göre en iyisini yapmak mükemmel e, olacaktır diye düşünüyorum. Gelsin ikinci soru. Ben çok seviyorum bir kere vlog yapmasını. Gerçekten en keyif aldığım içeriklerden bir tanesi o. Çünkü birebir yaşadığım şeyleri sizle paylaşıyorum. Tecrübeleri canlı canlı sizle birlikte yaşıyor oluyorum. Ee, ama zaman ve şartlar şu ara o kadar müsait değil. Bir kere pandemiden dolayı da hani her gün evet evde oturuyorum, evet bugün de iş yerinde oturuyorum gibi videolar yapmak anlamsız geliyor. Bir şeyler yapıyor olmak lazım. Ee, bir seyahat etmem lazım ya da bir şeyin peşinde koşturuyor olmam lazım ki size onları gösterebileyim. Bu aralar o işler biraz fazla olmadığı için de gelmiyor. Ama yakın zamanda şeyi düşünüyorum, bir tane e, İstanbul boş, böyle sokağa çıkma yasağında e, sizi İstanbul'u gezdirdiğim bir bölüm yapmayı düşünüyorum açıkçası. Gelsin yeni soru, yok şu taraftan gelsin. YouTube'da başarıyı nasıl yakalarız? Yani aslında bu çok göreceli bir şey. Yani kime göre, neye göre başarı? Kaç milyon abonem mi olduğunda ya da çok izlendiği zaman mı başarı olur? Ya da az izlendin ama çok etkili olduğundan başarılı olur. Ya bu tartışılacak bir konu. Benim mesela seksen üç bin tane abonem var. E, kendime göre başarılıyım. Neticede hedeflediğim şeyleri yapıyorum. Burada benim için başarı hedeflediğim noktada olabilmek. O da nedir? İtibarlı içerikler üreteyim. Birilerine bir faydam olsun. Ee, ama bir taraftan da benim özel dünyam, yani aslında eğlenceli de işler yaptığımı da göstereyim. Ee, bu benim için başarı. Üniversite söyleşilerinde de aslında en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Ee, YouTube'a gireceğim abi, nasıl başarırız, nasıl içerikler üretelim? Bu mesela sorunun gelişi şeklinde yanlış. Çünkü nasıl başarılı olurum, nasıl içerik üretirim e, kısmı Kişiyi ilgilendiriyor. Yani ben mesela gidip de şimdi yemekle ilgili bir YouTube kanalı açsam başarılı olur muyum? Nasıl olurum? Rezilliğimle çok izlenirim. Ee, acayip böyle komik gelebilir insanlara. Bu bir başarı olur. Ama yaptığım yemek konusunda rezil olurum. Yani e, benim yaptığım yemeği birisi yaparsa başarılı olamaz. E, bu da tartışılır. Yani kısacası aslında siz kendiniz neyi hedefliyorsanız e, oraya ulaştığınızda başarılı olursunuz. Yapabildiğiniz şeyleri YouTube'da denemelisiniz. Bir de çok önemli bir detay var ki sürdürülebilir olması. Yani bir video koy, üç ay sonra bir video koy, altı ay sonra bir video koy. Böyle bir başarı gelme ihtimali yok. Dolayısıyla e, ısrarcı olup inandığınız şeyin arkasında durmanız ve e, bunun devamlılığını sağlamanız çok önemli. Yeni proje bizde hiç bitmez e, ama siz sonuçlarını gördüğünüz şeyler aslında e, bizim projemizmiş gibi algılanıyor. Belki birçok proje e, aramızda konuştuğumuz, biz takım olarak bu işi yapıyoruz. Takım olarak konuşurken bile projeler kendiliğinden eriyor. E, ya da deniyoruz, yayınlamıyoruz. Ama proje hiç bitmiyor. Yani bizim zaten mesleğimizin de aslında en güzel taraflarından bir tanesi bu. Hep yeni heyecan, yeni macera. Bazılarını görüyorsunuz, bazılarını görmüyorsunuz. Çünkü biz yayınlamıyoruz ya da hayata geçirmiyoruz. Dolayısıyla yeni projeler hep olacak. Olmazsa biz zaten bu işi bırakmış olmamız lazım. E, yaptığımız sürece de yeni proje olacak. Ya bu soruyu ben kendime açıkçası hiç sormadım. Sormak da istemiyorum çünkü çok sevdiğim ve mutlu olduğum bir mesleği yapıyorum. Çok zor bir mesleği yapıyorum. Ee, gerçekten ağır, şart, çalışma şartlarının çok ağır olduğu bir işi yapıyorum. Ee, ama gerçekten başka yerde de kendimi göremiyorum. Hani bir plazada olmak mesela benim gibi biri için mümkün değil. Hani kafese kuş kapatmışsın gibi olur. Ee, onun için en iyi mesleği yapıyorum yapabileceğim şu anda. Ya aslında o kadar çok var ki burada hani belki bazıları bana ilginç bile gelmiyor ama size ilginç gelebilir. Ama biraz daha böyle size ilgi çekebileceğini düşündüğüm birkaç tane örnek vereyim. doksan dokuz depreminde Gölcük'teydim. Canlı yayın ekibinde olarak haber merkezine yayınlar yapıyorduk orada. Tüpraş yanıyordu. Dev bir tesis bu arada burası. Yani bayağı büyük bir yer. Ve e, rafineri, yani petrol var, gaz var, her şey var. Yani yanıcı, patlayıcı her şeyin olduğu bir yer. E, ekranda önümüzde de bir televizyon açık. Show T V'deyim o zaman. E, Show T V'deyi seyrediyoruz, haber bültenini seyrediyoruz. Bir uzman çıkmış. Biz de Tüpraş'ı çekiyoruz yakın plan, karşı kıyısından, Gölcük'ten. E, yayında da görüyoruz kendimizin çektiği görüntüyü de. Uzman anlatıyor. Diyor ki işte Tüpraş patlarsa şayet diyor on kilometre çapında bir krater oluşacak diyor. Biz hepimiz birbirimize baktık canlı yayın ekibi olarak. Çünkü yani ikinci kilometresinde falanız. Hani on kilometreyi bırak biz dibindeyiz, yok oluyoruz yani. Ve hiçbir şey yokmuş gibi de tekrar döndük kameramıza, e, yanmayı çekmeye devam ettik. Bu böyle değişik bir anıydı. Yani çok acı bir e, ortamda ama böyle bir kaldığımız bir şeydi yani gerçekten. Çok hem korktuk ama bir şey de yapmadık, kaçmadık da. İşimiz bu, bizim kaçamıyoruz malum.
Ee, onun dışında A takımındayken doksan dört senesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Zeytinburnu'nda bir silahlı çatışma e, telsizden anonsu geldi. Hemen koşa koşa biz arabalara atladık. Dolmabahçe'de merkezde bizim noktamız vardı. Oradan e, Zeytinburnu'na gittik. E, farları da kapattık ki arıyoruz. Ses, yavaş yavaş gidiyoruz. Camları açtık. Alptekin var arkadaşım yanımda. E, neredeler falan filan diye. Çünkü çatışma dediği için ses duyarız diye bekliyoruz. Böyle bir sokağın arasına girdik. Durduk böyle dinleyelim Apo dedim. Hani ne, neresiymiş falan. Sonra bir baktık sağdan ateş etme bir taraf, soldan bir taraf. Biz tam ortasında duruyormuşuz. Yani gelmişiz hani kimse de bize bir şey diyemiyor. Hani çekil diye bir olay yok. Nasıl kaçtığımızı bilmiyoruz orada. Yani hiçbir şey isabet etmedi, hiçbir şey olmadı ama büyük şanstı tabii ki. Bayağı bilmeden çatışmanın ortasına girip duran gazeteciler olarak tarihe geçtik orada. İkinci Körfez Savaşı'nda e, Bağdat'a gidiyordum. E, Savaş Ağa'yla beraber gidecektik, rahmetli ustam, onu da buradan anayım. E, Savaş abi son anda gelmekten vazgeçti. Başka işleri vardı. Sen tek git Timur dedi. E, ben bildiğin tek başıma bir kamerayla beraber Bağdat'a gittim. E, ama başka Anadolu Ajansı falan da vardı yanımızda tabii ki. Kaldığımız otel, e, tam meşakkatli bir yoldan gittik bu arada tabii Ürdün'e gittik. Çünkü hava trafiği kapalı olduğu için savaştan dolayı Ürdün'den karayoluyla geçtik falan filan. E, neyse otele geldik, işte burası dediler kalacağınız yer. Otelin bakıyorsan şöyle hani kadrajı baktığında güzel, kafayı kaldırdığında otelin gerisi yok. Çünkü füze gelmiş oraya, o kısmını kullanmıyorlar otelin. Bayağı füze isabet etmiş otelde biz odamıza yerleştik. Yarısı yok. E, kapıda George Bush'un resmi var. Herkes ayağını vuruyor, bütün Iraklılar. E, zıplayıp hoplayıp içeri giriyorlar. Böyle mozaikten bir George Bush yapmışlardı. E, sembol oteliydi Al-Raşid Otel, bilenler bilir. E, öyle bir yerde kaldım savaşta. E, bu arada savaşta tabii e, belli alanlar e, göya vurulmaması gerekiyor. E, otel yanlışlıkla vurulmuş. E, yani öyle de yanlışlıklar olabiliyor. Dikkatli olmak lazım savaşa gidince. E, ya kısacası hayatta hikaye hiç bitmez. E, hayat devam ettiği sürece yeni yeni hikayelerle karşılaşıyoruz. Umarım siz de böyle e, keyifli anlatabileceğiniz anılar olarak bir sürü şey biriktirirsiniz. Ya aslında bence pandemiyi de fırsata çevirmek gerekiyor. E, bunu fırsata çevirmesini bilmek gerekiyor. Belki de kendinizi geliştirmek için çok güzel bir zaman aralığı yakaladı insanlık bu arada. E, niye? Çünkü e, işimizle yolda kaybettiğimiz zaman e, ortadan kalktı. Belki evimizde sürekli çalışıyoruz. E, dolayısıyla aslında burada farklı konularda kendinizi geliştirmek için bir sürü araştırmalar yapabilirsiniz, okumalar yapabilirsiniz, yeni teknolojileri deneyimleyebilirsiniz. E, bunu fırsata çevirmek işte böyle olur. Yani yeni bilezik takarak, hani meslekte öyledir ya, yeni bir bilezik daha takabilirsiniz kolunuza. Atıyorum mesela bundan sonraki iş yaşamınızda o kadar önemli olduğunu düşündüğüm bir konu var ki dijitali anlamak, dijital dünyayı çok iyi bilmek. Yani belki muhasebede çalışıyorsunuz ama dijitali de e, bu arada öğrenebilirsiniz. Bu dünyanın dinamikleri nasıl çalışıyor, nasıl işler yapılıyor, adam neden böyle yapmış. Hani biraz kafa patlatacağınız, bir şeyler izleyip notlar alacağınız Güzel bir süreç olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bu arada gelişim seninle nokta com adresini mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Açıklamalar kısmında linki var. Çünkü kendinizi geliştirebileceğiniz çok güzel faydalı bilgiler ve makaleler mevcut. Sadece ekmek yaparak pandemiyi geçirmeyin. Benim genel felsefem şu: dürüst olmak ve inandığın şeyin peşinde koşmak. Bu kesinlikle benim bütün her yerde uyguladığım da şey. Hiçbir zararını görmedim. Sizin de görmeyeceğinizi düşünüyorum. Orada bir sürü olumsuzluklar yaşadım, tecrübesiz, tecrübesizlikten kaynaklı hatalar yaptım ama bunların hepsi bana ders olarak geldi. İnandığım şeyin peşinde koştum. O aldığım dersleri de bir daha yapmamaya gayret ettim. Dolayısıyla e, inandığınız şeyleri yapmaya devam edin, ısrarcı olun ama bırakmasını da bilin. Bir yerden sonra da çünkü olmuyorsa da olmuyordur. Çok da ısrarcı olmamak lazım. Ya aslında gazetecilik mesleği hiçbir zaman değişmiyor. Sadece yayınlanan mecralar değişiyor. Biraz işin yapılış şekli değişiyor ama özünde araştırmak, sorgulamak, peşinde koşmak, ısrarcı olmak bizim mesleğimizin genel yapısı. Bunlar hiç değişmeyecek ama yapma şekillerimiz değişecek. İşte burada uyum sağlayanlar bu mesleği yapmaya devam edecek. Eğer sağlayamıyorsanız da maalesef mesleğinizi yapacağınız yerler bulamayacaksınız. Dolayısıyla ben e, dijital dünyada gazetecilik yapmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Bence ayrıca daha da keyifli hale geldiğini düşünüyorum. Çünkü klasik konvansiyonel e, yapılar çok hantaldı. Şimdi çok daha heyecan verici. Dijitalde gördüğün anda at canlı yayını, e, istediğini söyle ve bitir. Hepsini yapabiliyorsun. Bunun için birine ihtiyacın da yok. E, yayına da ihtiyacın yok. Kendin bir yayınsın. Dolayısıyla artık e, bu konumda görüyorum kendimi. Çok da keyif alıyorum. Sizden gelen soruları yanıtlamak çok keyifliydi. Umarım size de bir faydası olmuştur. Keyif almışsınızdır ya da izlerken. Farklı sorularınız da varsa yorum kısmına yazarsanız orada da yazılı olarak cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.